Şu an uçuruma düşmüş bir köpek. Kapa aç. Kapa aç. Kapa. Bir dakika abi. Gel, gel, gel. Arka ayaklarını kurtar abi. Gel, gel buraya, gel. Gel. Alap Belediyesi İtfaiye müdürlüğü. Uçurumda. Gel, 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 gel buraya, gel. İçeri gel e, ekipleri uçurumdan aldık. Gel, gel, gel. Sepete bindirdik. Gel, tamam. Şu anda aşağıda da ihbarı veren e, hocamız. Gel, gel, gel. Bekle, bekle, bekle. Yalakma, dur, dur, dur. dur. Tamam. Dur. Bekle, bekle. Şey yapmaz, yapmaz. yapmaz, biliyorum. E Sevinçten şey yapıyor. Gel, ya, gel. Ya. Dur. Tamam. Ya, <laughs> Ana yol üzeri. Çetin git. Bayağı bir yüksekten düşmüş. Uçurumu evet. yüksekliği de burada. Evet. Alat Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri olarak evet. aldık hayvanı. Evet. Köpeği aldık. Ee, öyle köpeği Beşik aldık ama e, itfaiye ekibimizi bırakmıyor. Kesinlikle bırakmıyor. Evet. <gülüyor> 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 uçurumdan uçurumdan aldık ee, şu anda görüyorsunuz peşimizi bırakmıyor.